Evet, şimdi de iki binanın arasından düz bir şekilde yine bir oluşum var. Bir hortum gibi bir şey. Tam düz böyle dikey. Yani böyle şey yere 90 derece demesek de 87, 86 falan. Ve bu da ilerliyor. Bunun gibi çok şey vardı yine böyle. Oldu birkaç defa daha, belki 10 defa daha. Bu nedir ey ahali, bilen var mı? Şimdi buna ışık dememeniz için ilerlemesini de göstereyim de, yani yerden sanki yukarı ışık fırlatıyor, hani mekanlar falan şey yapıyor ya, lazer. Onun olmadığını göstermek için de biraz ilerlediğini gösterip burada görüntüyü kapatacağım ondan sonra. Şimdi üst binanın üst tarafından anlaşılır zaten. Evet, şu an en üstüm bir alt katında.
Ben yatayım ya. Olmuş artık.
Efendim?
Tayland'da gök cismini izlerken ben yatıp uyuyayım artık ya.
Tamam, yatıp uyuyor. Buradan zaten ilerlediği görünüyor ve kalınlaşıyor gitgide.
İyi hadi at video linkini gece.
Ve biraz şekilde bozuyor. Sanki roket atılmış gibi bir şey ama bu kalınlıkta bir roket olmaz herhalde, böyle görürdük.
O da boktan o zaman. Bir yerde bize yakın bir yerde savaş var bir şey, o da boktan yani bir yerden roket atma.
O da çok kötü. O zaten abi. Şimdi bak binanın arkasına doğru geçti.
O da keşke uzaylılar değil.
Gözükmüyordur. Ben niye yanlış yere çekiyorum? Nereden şurası tam kayboluyor bakın. Tamam, bunu da yükleyeyim Serkan. Hadi görüşürüz.
Hadi iyi geceler. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.